Bir toplantıda yapmış olduğu konuşma sırasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik sözleri gerekçesiyle CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu hakkında yürütülen soruşturma tamamlandı. Hazırlanan iddianamede Kaftancıoğlu'nun Cumhurbaşkanına alenen hakaret suçundan 4 yıl 8 aya kadar hapis cezasına çarptırılması talep edildi. Ayrıca dosya hakkında yetkisizlik kararı verildi.
Çok güzelmiş. Şöyle bir fotoğrafınızı alabilir miyiz Canan Hanım? Şöyle bakalım.
Pergolaya gidiyoruz ki.
Nasıl? Pergola bitmedi. 4 tane daha var.
Tamam mı? Aynı 3 tane daha var.
3 tane daha var.